Böbrek hastalığı nedir derseniz, ondan başlamak gerekirse, böbrekte yapısal ve fonksiyonel değişikliklere neden olan bir takım heterojen hastalıkların oluşturduğu klinik tabloya biz böbrek hastalığı diyoruz. Eğer bu mevcut tablo 3 aydan daha kısa bir süre içerisinde oluşmuş ve devam ediyorsa biz buna akut böbrek hastalığı diyoruz. Ama hastalık eğer 3 ay, en az 3 ay içerisinde ya da daha fazla uzun süreden devam ediyorsa biz buna kronik böbrek hastalığı diyoruz. Kronik böbrek hastalığı önemli bir halk sağlığı <clears throat> sorunu olduğunu söyledim. Neden önemli? Bir kere sadece ve sadece böbreklerin hastalığı değil Can Bey. Aynı zamanda hemen hemen vücut içerisinde etkilemediği bir organ sistemi yok. Kalp hastalıklarından tutun, akciğer hastalıklarına, beyin hastalıkları, bilişsel disfonksiyondan tutun, üreme sağlığına, mide bağırsak sağlığınızdan tutun ve hatta hormonal bozukluklara kadar birçok sistemi etkileyebildiği için gerçekten saptanması, tanı konması ve doğru bir şekilde tedavi edilip izlenmesi son derece önemli bir hastalık.
Neden olur?
Bu tabii kendi içerisinde biz bu tabloyu ikiye ayırabiliriz. En önemli nedenleri aslında bizim açımızdan da daha istenilen düzeyde olduğu için de şeker hastalığı ve tansiyon. Diyabet ve hipertansiyon en büyük nedenleri. Bugün son aşama dediğimiz böbrek fonksiyonlarının iyice kaybolduğu bir aşamada hastanın böbrek fonksiyonlarını tek başına idame ettiremediği, hatta diyaliz veya nakil tedavisinin gündeme geldiği bir ortamda baktığımız zaman hastaların neredeyse 3'te 2'sinin şeker ve tansiyondan ileri geldiğini görüyoruz. Bu bizim açımızdan bir miktar hem iyi bir istatistik hem de kötü bir istatistik. Kötü tabii ki hasta olmak son derece kötü. Obezite giderek artıyor, diyabetle ilgili risk faktörleri giderek yükseliyor. Daha fazla sayıda eskiye göre şeker hastası sahibiz. Tansiyon da öyle. Her 3 kişiden biri ülkemizde hipertansiyon hastası. Ama bir bakımdan da bakarsanız eğer diyabeti ve tansiyonu iyi yönetip, iyi tedavi edip hedeflerinize klinik kılavuzların ve cemiyetlerin belirledikleri hedeflere ulaşma şansınız olursa uzun bir süre bu hastaları böbrek hastalığı olmadan da takip edebiliyorsunuz. Bir nevi önleyici tıpta yapabiliyorsunuz.